Kirazlıyayla köyünde burada mutlu mesut yaşayan bir insanlardık. 2 seneden beri sesimizi bağıra bağıra çok şükür duyanlar geldi, duymayanlar gelmedi. Merye Madencilik deyip Lübnan şirketinin bir atık baraj yapmasından ayaklandık zaten. Şimdi şunu şöyle baştan söyleyeyim. Yani Kirazlıyayla hanımları ve Kirazlıyayla köyü madene karşı diyorlar. Hayır, biz madene karşı değiliz. Maden zaten 70 senedir veya 60 senedir çalışıyor. Aralıklı olarak herkes madenini aldı gitti. Biz sadece atık baraja ve barajın yerine isyan ediyoruz.